Merhaba, tekrar burada olduğun için güzel. Şimdi kesirleri nasıl okuyup yazabileceğimizi daha fazla ayrıntıya girerek daha detaylı bir şekilde inceleyelim. En iyisi pizza ile yapılır. Bu çeyrek pizza en lezzetlisi. Her ısırık mutluluk verir. Bu şekilde kesir olarak yazılır. Bir çeyrek. Neden böyle yazılır ve kullanılır? Çünkü pizza dört eşit parçaya bölündü ve şu anda bu bir dilimdir. Toplamda ise dört dilimden biri olup diğer üç dilimle paylaşılmıştır. Matematikte bu kesiri çeyrek olarak tanımlarız ve isimlendiririz. Bu yatay çizgi kesir çizgisi olarak da adlandırılır. Ayrıca bu işaret bölme işaretiyle aynı anlamı ifade ediyor. Bu daha sonra önemli olacak. Propstrich altındaki sayıya payda denir. Payda, burada pizzamızın kaç eşit parçaya bölündüğünü gösterir ve bu parçaların sayısı hakkında bilgi verir. Parçaların her zaman aynı büyüklükte olması gerektiği gerçekten önemlidir. Bu çok dikkate değer bir noktadır. Pizzamız eşit olarak dört parçaya bölündüğü için buraya toplamda dört parça geliyor. Bu nedenle her parça bir parça olarak hesaplanır. Payda, paydanın üstündeki sayıya denir. Sayaç, bütünün kaç tane bu eşit büyüklükte parçadan oluştuğunu gösterir ve bu parçaların sayısını ifade eder. Eğer pizzanın bir parçasını alırsanız, sayıcıya bir yazarak kaydedebilirsiniz. Bunu tekrar sırayla inceleyelim. Eğer pizzanın tamamı varsa bir dilimimiz olduğunu unutmayalım ve hatırlatalım. Bu nedenle paydada bir ve paydasta da bir yazıyoruz, yani sadece bir adet bulunmaktadır. Bir bütün tam olarak adlandırılır. Şimdi pizzayı yarıya bölelim, böylece pizzayı iki eşit parçaya bölmüş oluruz. Her parça eşit büyüklükte olacak. Bu nedenden dolayı paydada iki yazmamız gerekmekte. Tam bir dilim pizzayı tükettiğimizde pizzanın tamamının yarısını tüketmiş oluyoruz. Kırık yarıdır, tam yarı değildir ne yazık ki. Eğer bir pizza üç parçaya eşit biçimde bölünürse payın içine yazarız. Bunu biliyor musunuz? Evet. Dolayısıyla payda üç olarak yazılır. Çünkü pizza üç eşit parçaya bölündü ve her bir parça aynı büyüklüktedir. Bu pizzadan bir dilim yiyebilirsek pizzanın üçte birini tüketmiş oluruz ve geriye kalan iki dilim ile doyurucu bir öğün geçirebiliriz. Pizzayı dört eşit parçaya böldüğümüzde bunlardan biri çeyrek parça olarak kabul edilir.
Pizzayı eşit olarak beş parçaya böldüğümüzde her bir parça beşte biri olur ve bu şekilde devam eder. Bu pizza zaten bölündü. Şimdi bu pizzanın içerdiği ayrıntı miktarını ve doğru kesirin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum. Detaylarını ve kesirin hesaplanışını öğrenmek istiyorum. Ama nasıl yapabilirim? İlk olarak bakıyorum. Tüm pizza kaç parçaya bölündü ve bu gerçekten önemli bir detay. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Pizza sekiz parçaya bölünerek eşit olarak dağıtıldı. Şimdi sekizi paydanın altına yazıyorum. Toplamda yirmi üç kelime kullanılmaktadır. Burada pizzanın üç parçası hakkında konuşuyoruz. Hepsi önemli detaylar içeriyor. Bu sebeple paydanın üzerine üç rakamını yazıyorum. Bu şekilde tüm işlemler tamamlanmış olacak. Toplam sekiz dilimden üç dilim, yani üç sekizlik pizza. Başka bir örnek yapalım. Ayrıca bir dilimi daha paylaşabiliriz. Bu Ezra ve Mehmet'tir. İkisi de aynı pizzayı birlikte paylaşmak istiyorlar. Pizzayı dört eşit parçaya böldüğünüzde her biri kaç parça alır? Lütfen adil bir şekilde paylaştıklarını dikkate alarak cevap verin. Tamam, Ezra iki parça, Mehmet de iki parça alacak. Her biri toplamda ikişer parça satın alacaklar. Her biri iki parça alacak. Bunu kesir olarak nasıl adlandırıyoruz? Pizza dört eşit parçaya bölündü ve şimdi bu konuyu tartışalım. Bu sebeple işlemi tamamlamak için paydanın altına dört rakamını ekleyerek devam ediyoruz. Bu dört parçadan her biri ikişer parça alır. Bu nedenle payda üzerine iki yazıyoruz. Böylece her bir parçaya ikişer parça düşer ve toplamda sekiz parça olur. İşte iki dörtte bir kırığına sahip olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şimdi senin sıran, devam edebilirsin. Bu bölümle ilgili egzersiz sorularına bak ve sonra bir sonraki videoda tekrar görüşelim. İyi eğlenceler.